Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve alhikna bis salihin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena. Subhaneke la fehme lena illa ma fehemte lena. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve alhikna bis salihin. Amentu billahil vahidul hakkul mübin vahdehu la şerike leh ve kefertu bima sivah. Allahümme inna nes'eluke fehmel enbiya ve hifzel murselin ve ilhamel melaiketil mukarrabin. Bismillahirrahmanirrahim. Evet muhterem kardeşlerim, <clears throat> bugün de İbn Ataullah İskenderi Hazretlerinin kitabında Hikem-i Ataiyye adlı kitabının son bölümünde münacatlar bölümü, yani Allah Teala Hazretlerine naz, niyaz, dua, iltica ifade eden sözlerini okuyor idik. Tabi hepsi birbiriyle bağlı, alakalı birkaç tanesini okuyoruz. Vakit tamam olmuş oluyor. Mecburen gerideki geçen hafta okuduğumuz sözlerden irtibat, mana bütünlüğü olsun diye tekrar mahiyetinde birkaç şey daha tekrar etmiş oluyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, dördüncü münacat. <clears throat> İlahi in azhartel mahasine minni febi fadlik ve lekel minnetu aley ve in zaharet el mesavi minni febi adlik ve lekel hüccetu aley. Evet. Bunda şöyle diyor. Tabi insanda meydana gelen iş, amel iyi de olabilir, kötü de olabilir. Yani ama bir işi ifade ederken kullanmış olduğumuz söz önemli. İfade önemli. Çünkü söz de amelin bir parçasıdır. Nasıl ki yapmış olduğumuz amellerden dolayı, iyi ve kötü, hayır ve şerden dolayı Hesaba çekileceksek, karşılığını göreceksek, söylediğimiz sözlerden dolayı da hesap var. Her sözün mutlaka bir karşılığını Allah Teala Hazretleri kuldan soracak. Ve ma yelfizu min kavlin illa ledeyhi rakibun atid ayet cellesinde olduğu gibi. Burada diyor ki müellif rahimahullah, İlahi in azharte el mahasine minni. Ya Rabbi, Rabbim, benden eğer sen bir iyiliği izhar eder, ortaya çıkarırsan. Yani ben bir iyilik yaparsam demiyor bak söz. Sözdeki incele, nezakete dikkat edelim. Yani in azharte el mahasine minni. Benden bir iyiliği izhar edersen, ortaya çıkarırsan. Nedir bu? Febi fadlik. Bu senin bir fadlın, ikramındır. Bana bir lütfundur. Bana bir rahmetindir. Rahmetinin gereğidir. Efendim, o zaman felekel minnetu aleyh. Bana kul olarak düşen de o benden zuhur eden, ortaya çıkan o iyi şeyden dolayı sana minnet edip şükretmek. Elhamdülillah ya Rabbi, o iyilikten dolayı, o güzellikten dolayı, o güzel amelden dolayı sen bana böyle bir şey nasip ettin efendim diye Allah Teala Hazretlerine şükretmek, minnet etmek, onu bir nimet olarak hatırlamak, Allah Teala'ya şükret, minnet. Evet. Kul yapmış olduğu işi Allah'a minnet edemez. Minnete haddi yok, hakkı da yok. Ve la temunnu imanekum diyor Allah Teala. İmanınızı bana minnet etmeyin. Biz Müslümanız, ben Müslümanım diye minnet edin. Ama belillah yemunnu aleykum. Allah size verdiği nimeti Allah Teala soracak. Hesabını soracak. Verdiği nimeti Allah Teala Hazretleri ve letüs'elünne yevme idin anin naim ayet cellesi. Efendim, her nimetten mutlaka sorgu, sual olacak. Ki Allah Teala Hazretleri kullarını hesaba çektiği zaman mümin kulunu karşısına aldığında soracak. Ey kulum, sana verdiğim nimetleri hatırlar mısın? Evet ya Rabbi. İnkar edilmez ki. Açık, aşikar, zahir, bahir, bedihi. Gizli değil. Gizlisi de var, aşikarı da var.